Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım bugün balkonumda neler var. Balkonumun yönünü çok soran olmuş. Arkadaşlar balkonum güneye bakıyor. Böyle sabah güneşini alıyor güzelce. Bakın şu anda saat 1. 1'e kadar, yani 1'i çeyrek 1'i 20 geçiyor. 1'e kadar bakın şöyle benim çiçeklerim burada güzelce güneşleniyorlar. Birden sonra bu güneş buradan çekiliyor. Yani sabah güneşini alıyorlar diyebilirim. Böyle güzel güzel bana çiçeklerini sunuyorlar. Gördüğünüz gibi harika bir çiçek şöleni var burada. Bakar mısınız arkadaşlar? İnşallah bunların böyle tam açtığı zamanları da size gösteririm. Böyle güzelce açıyorlar. Bakın şurada sakız sardunyam açmış. Farklı renkte iki tane sakız sardunyam var. Şurada da yine minik yeni diktiğim sardunyalarım güzelce açtılar. Atlaslarım yine kıvamında, küpeli çiçeğim bolca güneş alıyor şuradan. Yılbaşı çiçeğim de gayet güzel arkadaşlar. Hatta tomurcuk açmaya başlamış, böyle çiçeklerini vermeye başlamış. Şuralardan, şuralardan çiçeklerini veriyor. Aşılama yaptığım kaktüsüm de keza öyle. Yeni diktiğim sardunyalarım da çok güzel gelişim gösteriyorlar arkadaşlar. Bakın burada harika bir tazelendiler, böyle büyüdüler. Begonvilim de öyle. Bu aylarda böyle güzel açmış. Kedi tırnağım güzelce, güneşi çok seviyor zaten bu kedi tırnağı çiçeği. Güzel güzel burada güneşleniyor. Sardunyalarım bana tohum vermiş. Bakın şunlar tohum. Bugün sizlere bir tohum ekme videosu göstereceğim ama bir türlü müsait olup gösteremedim. Şöyle sardunyalarımın son şeklini görün istiyorum. Takip edenleriniz varsa hani tatilden dönüşümde bunların durumu içler acısıydı. Şu anda neyse ki toparladım onları. Gayet güzel de açmaya devam ediyorlar. Hatta şunları tatil dönüşü ablamdan almıştım. Bunları da bakın tuttular. Şöylece dal vermişti bana. Onları toprağa sokuşturdum.
Burada da acem halısı çiçeğim var. Çok güzel açıyor biliyorsunuz. 3 dal almıştım komşumdan. Arttı gitti. Şunların çiçeklenmeleri bitsin. Bunları ayrı ayrı saksıya alacağım arkadaşlar. Bakın şurada da yine diktiğim sardunyalarım. Yine bakın böyle güzel güzel tomurcuklarını bana vermeye başladılar. Veriyorlar da. Bakalım inşallah güzel güzel sonuçlar alırız bunlardan. Şurada karanfillerim var. Onlar da açıyorlar. Burada da minik bir sardunyam var. Bakın şuradan açmaya başlamış. Atlaslarımı merak edenler oluyor. Atlas çiçeklerim hep burada duruyor arkadaşlar. Yaz, kış, kar yağdığında, yağmur yağdığında hep buradalar. Ve yine küpeli güzelim. Açsın açsın dursun burada bakalım. Yeni yerini sevdi gibi görünüyor. Şurada da yine kırmızı atlas çiçeğim var. Ve kenarlarında aloe vera yaprakları var. Pardon, sukulent yaprakları var. Onlar da orada kökleniyorlar. Sukulentimi merak edenler. O da gayet güzel. Burada duruyor. Papatyam da coştu coştu geliyor. Bakar mısınız arkadaşlar? Tomurcuk, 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 tomurcuk. Bunlar bu şekilde güzelce açmaya devam ediyorlar. Şunların güzelliklerine bakar mısınız? Şunların şirinliklerine bakar mısınız? Hepsi açınca daha güzel olacak. İnşallah o günleri de görürüz. Küçük dünyamın güzellikleri bugünlük böyle. Dediğim gibi balkonum güney tarafına bakıyor. Sabah güneşini alıyor. Evet arkadaşlar, şimdilik bugünlük de bu kadar diyelim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.